Ne bileyim işte bildiğimiz kadar yayarız. Çıkarırız, yayarız. Keşini çökeririz. İşte bu kadarlık.
Evlendikten sonra bu mesleği eşimle beraber yapmaya karar verdik. Hayvanlarımız var. Devamlı yayı yaparız. Büyük keçilerimizin derilerini alırız. Sumağla, tuzla yaparız böyle. İçine aşağı yukarı büyüklüğüne göre 15 kilo, 20 kilo, 30 kilo yoğurdumuzu koyarız. Ağaçtan yaptığımız bu bir şeyimizle, bu tulumumuzun içinde bu ağaçlarımızla gerip ayranımızı yayarız. İçinden ortalama bıraktığımız yoğurda göre tereyağımızı alırız. Ondan sonra aldıktan sonra yağımızı karıştırırız. Poşetimize koyarız. Ayranını da çökelek yaparız. Kazanlara vururuz, ateşle kaynatırız. Biz hayvanlarımızdan aldığımız sütümüzün pişiriyoruz, yoğurt yapıyoruz. Ondan sonra boşa getirmeden değerlendiriyoruz yani. Her şeyini değerlendiriyoruz. Ben bununla emekliliğimi ödüyorum. Her kazancımı bundan sağlıyorum. 3 tane çocuğum vardı. Bununla yetiştirdim, büyüttüm. Doğal, hiçbir katkı maddesi yok. Dağımızdan doğal yayılıyor hayvanlarımız, geliyor. Sütünü yapıyorum. Böyle çıkarıyorum, halkımıza doğal olarak yediriyorum. Herkes de beğeniyor, memnun kalıyor.
Bundan ne kadar şey çıkıyor? Yağ çıkıyor?
Ortalama aşağı yukarı 1,5-2 kilo çıkıyor. Haftada 2 defa biriktiriyoruz. Taze taze yapıyoruz ki ürünümüz güzel olsun, halkımız memnun olsun diye. Taze taze yapıyoruz. Geliyor herkes buradan alıyor. Olmayanlara paramızla veriyoruz. Yani evet, atalarımızdan kalan meslek bu. Biz annemizden, babamızdan öğrendik, nenelerimizden öğrendik. Biz bugüne kadar devam ettirdik. Teknolojiye uymadık, doğal geleneklerimizi takip ettik. Yani işte böyle yapıyoruz.
Dur.
Ben boşaldan gelsem bu yağı otur karıştır. Kar gibi kurutulmuş, basılmış peynir ancak 30 liraya alırım.
Artık kalasım geldi.
Allah razı olsun vallahi kar.
Bu çok lezzetli, çok emekli, çok güzel bir şey. Doğal bir şey.
Şimdi ayranımızı kurduk. Aşağı yukarı 10-15 kilo yoğurt koyduk tuluğumuzun içine. 45 dakika yaydık. 1,5 kilo yağımızı çıkardık. Ayranımızı da kazanımıza aldık. Ateşimize koyup çökeleğimizi yapacağız abi.
Ya yemeden suyu kapat.
Biz bunu 45 dakikadan beri uğraştık. Yaptık tuluğumuzun içinde. Çok zor ve zahmetli bir iş. Şimdi şu anda çıkardık tereyağımızı taze olarak. Çok herkes lezzetli olduğu için.
Getirin bakayım.